Geride kalan haftada iyi bir galibiyet aldınız. Neler söylemek istersiniz?
Abi çok değerli bir galibiyet oldu. Sezonun en kritik galibiyetlerinden birisi oldu. Bu galibiyete ihtiyacımız da vardı. Ve kadromuzun en dar zamanında gelen bir durumdu. Ve çocuklar çok özverili, çok güzel bir şekilde 90 dakika enerjilerini yayarak, iyi mücadele ederek, taktik disipline bağlı kalarak, güçleri doğrultusunda değerli bir galibiyet alarak aşağı tarafla olabilecek bütün bağlantılarını kesti ve playoff potasında 2 puandan takip ediyor oldu. O yüzden bizim için çok önemli bir galibiyetti bu. Şimdi işte 2 günlük bir aranın ardından pazar günü tekrardan bir maçımız var. Ona hazırlanıyoruz. Yorgunluk var birazcık. Dinlendirerek, pasif antrenmanlar yaparak, fazla yormadan takımımızı Anadolu maçına hazırlamak istiyoruz. Maça bize gelip destek veren herkese teşekkür ederim. Tüm futbolcularıma teşekkür ederim. 6 maçtır sarı kart sınırında oynayan ancak kart yemeyerek takımını yalnız bırakmayan Murat Torun'a, Arda Mutlu'ya, Kaptan Nazmi'ye teşekkür ederim. Çok güzel bir aile var burada. Çocuklar çok iyi çocuklar. İlk devre itibariyle inşallah Eskişehir'den de alacağımız puan ve puanlarla gemiyi limana yanaştıracağımızı düşünüyorum. Çok ciddi eksiklerimiz var. Çok büyük eksiklerimiz var. İkinci devre itibariyle gemi limana, biz kendi adımıza gemiyi limana yanaştıktan sonra süreç değerlendirmesi, hasar tespiti yapıp ikinci devre neler olabilecek hep birlikte görmek istiyoruz, değerlendirmek istiyoruz. O yüzden bu galibiyet bizi rahatlatmak adına, ferahlatmak adına çok değerliydi. Hepinize, herkese çok teşekkür ediyorum.
Hocam ilk yarı bir maç kaldı söylediğiniz gibi. İlk yarıyı değerlendirecek olursak neler söylemek istersiniz?
Yani ilk yarıyı aslında tabii ilk yarıyı mesela YouTube'dan veya işte spor programlarında 3.
Sezon başındaki hedefi.
Ligi takip eden canlı yayında takip ettiğimizde biz değil dışarıdan insanlar daha objektif yorumlar yapıyorlar. Bugün bir programda izledim, bayağı izlenen bir programda. Devrim Çetin, Devrim abiyle Nazım Türknaz'ın programında. İlk 8'e baktığınızda kim sürpriz? Denizli İdman Yurdu hala sürpriz takım olarak söyleniyordu. Diğer takımlar gerçekten herkesin beklediği, bütçesi yüksek, hedefi olan ve lig tecrübesi olan takımlardı. Sezon başında 15 haftaya dağıldığında 23 puan değil 20 puan bile alsak herkes kabul edeceğini düşünüyordum ki bu bahis olayları olana kadar da takımımız inanılmaz derecede ritimli gidiyordu. Ondan sonra eksilme ve konsantre kaybı, sadece oyuncu eksilmesi değil, takımların konsantre kaybı da oldu. Bunu biz de yaşadık. Ondan sonraki süreçte de şu an ligin ilk beşindeki takımların denk gelmesi gerçekten bize nefes alacak fırsat vermedi. Onlara rağmen çok iyi oyunlarla şanssız mağlubiyetler aldık. Ama Alanya Kestel galibiyetiyle birlikte 23 puana eriştik. Ben sana ilk günden beri söylüyorum. Belki bunu hedef küçültüyor da diyebilirler abi demiştim. Ama biz tahmini düşme puanını 30 hesaplıyorduk. Ömer abi 30'a 3 kaldı, 30'a 5 kaldı, 30'a 7 kaldı diyorduk. Şu an itibariyle bence 37 puan var. Çünkü çok enteresan bir sezondan, çok her zaman olmayan bir sezondan geçiyoruz. Bu sezonlarda ekonomik anlamda ve takım anlamında ayakta kalmak lazım. Bunun için de ligde ayakta kalmak lazım. Biz de inşallah Ligde o kalıcılığı yakalayacak puana adım adım gidiyoruz. Ondan sonra da devre arası gücümüz doğrultusunda yapabileceğimiz takviyelerle kadromuzu koruyarak playoff'u ne kadar zorlayabiliriz, playoff hattının ne kadar içinde olabiliriz, ilk devre ilk dönem yakaladığımız ritmi ne kadar yakalayabiliriz ona bakacağız. Bizim açımızdan gerçekten çok başarılı bir ilk yarı geçtiğini düşünüyorum. Yenmemiz gereken bütün takımları yendiğimizi düşünüyorum. Şöyle ki yenemediğimiz takımları ligde zaten kimse yenemedi. En fazla bir mağlubiyeti olan takımlar. Sağlam kadrolarla normal zamanda devam ediyor olsaydık onlardan da ben puan veya puanlar alacağımıza inanıyordum. Ancak oynayan kardeşlerimiz inanılmaz mücadele etti ama dediğim gibi acemilikler ve şanssızlıklar onlardan puan almamızı engelledi. Bizim için bence çok başarılı bir ilk devre geçti hep birlikte. Katkısı olan herkese teşekkür ederim.